Arkadaşlar beni duyuyor musunuz bilmiyorum ama şu an okul yolundayım şu anda. Okula yürüyorum. Geldim yani neredeyse. Ojelerime bakın. French deniyordu galiba. French yaptım. Ben bugün çok çok böyle ölüm kadar soğuk. Ölüm kadar soğuk. O çok soğuk diye bu kadar böyle üst üste giyindim. Bakın mont var. Şimdi bu var, bir de boğazlı var. Ama o kadar <laughs> soğuk değil. Yani değil arkadaşlar. Soğuk ama o kadar değil. Gittiğim yol o kadar berbat ki yani araba geldiği zaman size yer kalmıyor. Bir dakika göstereceğim. Bakın. Bakın zaten dapdaracık yol. Araba geldiğinde şuralara falan <laughs> çıkmak zorunda kalıyorum. Bakın yine araba geliyor. Peki benim video boyunca böyle yapmam. <laughs> Niye hep böyle yapıyorum bilmiyorum. Bilmiyorum artık. Okulda az kaldı. Dersime de yarım saat kaldı. Yetiştim, mutluyum. Dersten sonra gene çekerim. Şimdilik görüşürüz. Nasıl öpüyorsam maskeyle. Bakın sınıfa ilk ben geldim. Ya işte inek öğrenci olmak. Hangisi benimdi ya? Hangisi benim? Ha, burası. İnek öğrenci olmak bunu gerektirir arkadaşlar. Bakın. Bomboş. Görüyorsunuz. Göstermeye gerek yok.
Mükemmel. Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Konuşmuyorum.
Damlarlar biraz böyle yavaş yavaş. Öyle. Ben bir yerleşeyim. Sonra gene görüşürüz. İşte bu da okulun arka bahçesi. Şurada kantinin girişi var. Burada kırtasiye var. Burası bilmiyorum hala ne. Burası saha. Burası çimenlik. Şimdi şapkamı açacağım ve saçımın halisi. Bakın.
Kokusu değil mi?
Evet, İremler gelmiş. Diğer derse geçtik şimdi. Hadi Kekosu 1 liram var mı?
1 liram var mı?
<laughs> TikTokçu olacakmış.
1 liram var mı? 1 liram var mı? O akım yapacak şimdi Hacire bize. Evet arkadaşlar, şimdi aradayız.
1 lira versene.
Hacire <laughs> 1 liracı. Burada da Pelin Su var. Aradayız.
1 liram var mı?
Hava çok soğuk. Aa, çok soğuk.
Ay Telefon konuşuyor.
Sıcak. Çok soğuk. <laughs>
Ya sıcak.
Öyle şimdi kantine gidiyoruz.
Şu öndeki ne?
Şu anda kantindeyiz. Kantin renkli.
Buraya yiyor musun?
Yiyeceğim tabii.
Yarısını mı vereyim, hepsini mi? Hepsini. Utanmasın canını istiyor köpeğin.
Hacire bana yemek veriyor arkadaşlar. Ben fakir olduğum için yemeğim yok. Ay.
1 liram var. Ağzında ne var?
Oh, yeter. Bir de gitar çalıyorlar burada.
Fantezi sen.
Öyle. Ben çıktım şimdi okuldan arkadaşlar. Başım çok ağrıyor. Arkadaşlarım okulda şu an kantindeler. Onların 2 ders daha var. Ben sabah geldiğim için derse gidiyorum şimdi. Ama başım çok ağrıdığı için gidiyorum. Yoksa kalmak istiyordum yani. Öyle. Evet arkadaşlar, şimdi eve geldim ben. Üstümü başımı değiştirdim. Yüzümü yıkamadım. <laughs> Makyajdan dolayı belli zaten. Akşam çıkartıyorum genelde. Onun için arkadaşlar yemek yiyeceğim şimdi. Pijamamı giydim. Evde pijama zaten. Evde olunca insan pijama giysi geliyor. Daha rahat hani. Yemek yiyeceğim. Sonra gene görüşürüz. Bir şey olunca çekeceğim. Bir şey olunca aynen. Bir şey yaparsam çekeceğim. Büyük ihtimal uyuyakalacağım gibi duruyor şu an. Çünkü sabah erken kalktığım için 9'da. Erken kalktığım için biraz uykum var. Bayılabilirim her an. Öyle. Sonra yine görüşürüz. Bye. Evet arkadaşlar, ben Gülsüm'ü aldım geldim. Saat 6. Aldım geldim. Sonra bir olay yaşadım. Hemen size onu anlatmak istiyorum. Çünkü neden olmasın. Ben Gülsüm'ü aldım geldim, bıraktım eve. Sonra A101'e gittim. Çünkü A101'e orkide geldi. Orkide böyle çok güzel, böyle 60 lira falan oluyordu. Ondan sonra onu almaya gittim. Sonra o bizim yanımızdaki A101'de o vardı ama çiçekleri çok küçük küçüktü. Böyle hani güzel durmuyordu. Sonra ben de diğer iki sokak ileride bir tane A101 var. Ona gittim bu sefer. Ama gitmeden önce o ilk gittiğim A101'den şey aldım. Sıvı yağ kabı aldım, şişe. Aldım, poşetsizdi yani. Poşet almadım. Zaten tek sıvı yağ şeyi poşet almama gerek yok diye düşündüm.
Ondan sonra aldım onu. Diğer A101'e gittim. Orada hiç çiçek yoktu. Sonra neyse çıkıyordum. Orada işte abla dedi ki o buradan mı yaptı bana böyle. Ondan sonra dedim ki yo dedim buradan değil. Ondan sonra diyor ki fiş var mı falan. Ben hiçbir zaman fiş almıyorum arkadaşlar. Yani marketten bir şey aldığım zaman fiş almıyorum. İşte buradan mı falan yaptı. Ben dedim ki yok buradan değilim. Kartla aldım zaten falan dedim. Ondan sonra bir şey diyor işte. Peki tamam yaptı böyle. Buradan A101'e sesleniyorum. Sayın A101 artık kim sahibiyse bilmiyorum. Sen hani marketlerine kocaman böyle kare şeklinde, kare dikdörtgen neyse o bilgisayarları koymuşsun, kamera sistemleri de kurmuşsun. Anladın mı? Kurmuşsun. Bunu izlemen lazım. Onu kurmuşsun. Orada sen insanların neyin çalıp neyin çalmadığını görebiliyorsun. Buna rağmen sen ortam içinde, yani bir sürü milletin olduğu insanın içinde yapmadığı şey için bir insana sen buradan mı falan yapamazsın yani. Çünkü bu hani yani suçlu, anladınız mı sizi ortamda hani böyle hani yapmasanız bile, anladınız mı? O insanın ortamda, o insanın içinde öyle demesi sizin onu yaptığınız anlamına getirtiyor. Bu gerçekten hani kötü bir şey hani. Yaşayan bilir zaten. Yaşayan zaten beni şu an anlıyordur. Ondan sonra o kamera sistemine bakın. Çünkü orada dursun diye koymadılar. Bir kere hırsızlık öyle yapılmaz. Bunu da <laughs> söyleyeyim yani. Yanımda bir çanta getiririm, anladınız mı? Bir çanta getiririm, öyle çalarım. Direkt elimde tutup çıkmam yani o ürünü. O kadar salak değiliz ya. Of. Kime diyorum ki kime ya, zaten izlemeyecekler. Evet arkadaşlar, ben bu vlogu burada kapatmak istiyorum. Bu arada <laughs> vloga giriş yapmayı unutmuşum. Videoları izledim falan, dedim ki sen giriş yapmayı nasıl unutursun Süreyya? Böyle mal oldum yani. Zaten biliyorsunuz arkadaşlar girişime. Merhaba, yeni bir vlogumla herkese merhaba, benim adım Süreyya diye başlıyor. Şimdi de kapanışla birlikte giriş yaptım. Böyle tuhaf bir insanım. Bir dahaki videoma kadar görüşürüz. Kendinize çok çok iyi bakın. Beğenmeyi unutmayın.